Herkese iyi günler. 4. sınıfta Fen Bilimleri dersinde yine farklı bir konuyla karşınızdayız. Bugünkü konu başlığımız çocuklar dünyamızın hareketleri olacak. Evet, hemen ne yapalım? Şöyle bir cümleyle dersimize başlayalım şimdi. Çocuklar, içinde yaşadığımız dünya nedir? Sürekli böyle hareket halindedir. Evet, bugün teknolojinin gelişmesiyle birlikte ne yaptık? Bizler çocuklar bunu bugün rahatlıkla ne yapabiliyoruz? Bilebiliyoruz. Ancak bakın, eski zamanlarda böyle teknoloji bu kadar çok gelişmediğinden dolayı insanlar farklı düşünüyorlardı. İşte insanlar diyorlardı ki dünyamız sabit konumdadır. Dünyamız hareket etmiyor. Dolayısıyla dünyamızın etrafındaki gök cisimleri nedir? Dünyamızın etrafında dolanmaktadır diye ne yapıyorlardı? Düşünüyorlardı. Dediğimiz gibi işte teknolojinin gelişmesiyle birlikte bugün biz ne yapıyoruz? Dünyamızın böyle sürekli hareket halinde olduğunu ne yapmaktayız? Bilmekteyiz. Şimdi dünyamızın bu hareketi bakın iki şekilde ne yapmaktadır? Gerçekleşmektedir. Birincisi çocuklar, dünyamız nedir? Kendi etrafında nedir? Bir dönme hareketi gerçekleştiriyor. İkincisi ise dünyamız çocuklar güneş etrafında nedir? Dolaşarak bir dolanma hareketi ne yapmış oluyor? Gerçekleştirmiş oluyor. Şimdi bu her iki hareketin de ortak özelliği nedir biliyor musunuz? Bu her ikisinin ortak özelliği çocuklar böyle batıdan doğuya doğru nedir? Gerçekleşmesidir diyoruz, tamam mı? Zaten bunları birazdan ayrıntılı olarak ne yapmış olacağız? Görmüş olacağız. Şimdi size şöyle bir şey desem ki dönme hareketiyle dolanma hareketi birbirinden farklı şeyler midir? Evet, böyle bir soru sorsam ne dersiniz? Evet, ben bu sorumu sorduğum zaman siz düşünürken ben de kartonumu ne yapıyorum? Hemen şöyle değiştiriyorum. Şimdi çocuklar, dönme ve dolanma birbirinden nedir? Farklı şeylerdir. Şimdi cisimler kendi etrafında nedir? Bir dönme hareketi ne yapıyor? Gerçekleştiriyorlar. Dolayısıyla bakın görüntüde görüyorsunuz. Şimdi rüzgar türbinleri nedir? Rüzgar türbinlerinin dönmesi, işte mesela o devasa böyle 3 tane değil mi? Kanatların çocuklar nedir? Böyle dönmesi aynı zamanda bunlar ne olmuş oluyor? Aynı zamanda kanatların çocuklar böyle birbirinin etrafında ne yapıyor? Dönüyorlar. Buna biz dönme hareketine örnek olarak ne yapabiliriz? Verebiliriz. Yine çocuklar topacın böyle kurularak bırakıldığı zaman nedir? Böyle kendi etrafında nedir? Böyle hızlı bir şekilde döndüğünü nedir? Görmekteyiz. Bu da bir dönme hareketidir. Yine mesela işte basketbolcular çocuklar bazen topu aldıkları zaman eline değil mi? Böyle parmaklarının uçlarında nedir? Böyle döndürmeye çalışıyorlar. O da aynı zamanda nedir? Nedir? İşte topun dönmesi de yine bir dönme hareketine örnek olarak ne yapabiliriz? Gösterebiliriz diyoruz. Bir de dolanma hareketi nedir? Şimdi dolanma hareketi bir şeyin etrafını dolaşarak yapılan harekettir çocuklar. Şimdi diyelim ki şurada benim bir tane bir cismim var. Bakın belki görmüyor olabilirsiniz. Şurada benim bir tane bir cismim var çocuklar. Şimdi bakın bu cismi. Şimdi bu cismin etrafını dolaşıyorum. Şu şekilde geldiğim zaman şu şekilde bakın buradan başladım. Şu şekilde dolaştığım zaman çocuklar ne yapmış oldum? Bakın ben bunu dolanma hareketi gerçekleştirmiş oldum. Bunu demek istiyoruz yani. Mesela örnek olarak neyi verebiliriz? Örnek olarak işte yapay uyduların değil mi? İşte bugün çocuklar uzayda bilinen 3000'e yakın yapay uydu nedir? Dünyamızın etrafında nedir? Dolanmaktadır bakın. İşte bu yapay uyduların dünyanın etrafında dolanması nedir? Dolanma hareketini örnek olarak ne yapabiliriz? Gösterebiliriz. Yine mesela bakın görüntüde yukarıda görüyorsunuz, görüntüde görüyorsunuz.
Dairesel koşu parkurunda vatandaş ne yapıyor? Koşuyor. Koşucunun işte yaptığı harekette nedir? Yine aynı zamanda bir dolanma hareketine örnek olarak ne yapabiliriz? Gösterebiliriz diyoruz. Tamam mı? Evet dedikten sonra artık ne yapalım? Dönme hareketi neymiş ona bir bakalım. Şimdi çocuklar dönme hareketi dünyanın kendi çevresindeki bir tam dönüşü bakın 24 saatte nedir? Tamamlamaktadır. Yani böyle dünya artık dönmeye başladığı zaman kendi ekseni etrafında, kendi etrafında bunu ne kadar sürede tamamlıyormuş? 24 saatte nedir? Tamamlamaktadır. Biz bu süreyi bir gün olarak ne yapıyoruz? Adlandırıyoruz. Şimdi bu bir gün içerisinde bir gündüz kuşağı bir de gece kuşağı vardır. Şimdi hemen bakın yukarıda görüntüyü de izliyorsunuz zaten şu an. Şimdi dünyamız küreye benzediğinden dolayı bakın çocuklar böyle güneşten gelen taraf, yani güneşi gören taraf nedir? Aydınlık olurken işte aydınlık olan yerde ise gündüz kuşağı yaşanmaktadır. Diğer taraf ise çocuklar güneş ışığı almadığından dolayı nedir? Karanlıkta kalmaktadır. Dolayısıyla orada nedir? Gece kuşağı yaşamaktadır. Ama dünyamız böyle sürekli dönmeye devam ederse çocuklar, ki devam ediyor zaten değil mi? Dolayısıyla o gece olan yerler belli bir süre sonra ne olacaktır? Gündüz olacaktır. Daha sonra ise çocuklar o gündüz olan yerlerde çocuklar ne olacaktır? Gece olacaktır diyoruz, tamam mı? Demek ki neymiş? Dönme hareketi sonucunda neler oluşuyormuş? Gece ve gündüz oluşmaktadır diyoruz. Peki dünyanın kendi etrafında dönmesi başka ne gibi sonuçları var? Çocuklar mesela nedir? Güneş doğudan doğup batıdan batar bir defa. Başka işte yine gün içinde gölge oluşumları nedir görebiliriz. Mesela işte bir baktığımız zaman bir ağacın gölgesini ne yapabiliyoruz? Görebiliyoruz. Bir arabanın, bir insan, hatta biz yolda yürürken değil mi? Kendi gölgemizi ne yapabiliyoruz? Görebiliyoruz mesela işte. Yine mesela gün içinde bakın o gölgelerimizin böyle uzunlukların değiştiğini ne yapabiliriz? Görebiliriz değil mi? Bu da neyle ilgili? Dönme hareketiyle ilgilidir çocuklar, tamam mı? Yine şurada bir tabelamız var, hemen onu okuyoruz. Demek ki ne diyoruz? Dünya kendi etrafında dönüşünü nereden nasıl tamamlıyordu? Batıdan doğuya doğru değil mi? Zaten dersimizin en başında ne yapmıştık? Söylemiştik onu. Şimdi şurayla ilgili son cümlemiz bu olsun. Güneş gökyüzünde farklı konumlarda ne yapabilir? Görülebilir. Demek ki ne yapabilir? Görülebiliyormuş. O zaman insanın aklına şöyle bir soru gelebilir. Ne gibi? Güneş mi yoksa dünya mı hareket ediyor diye bir soru gelebilir. Şimdi çocuklar normalde dışarıda ne yapıyoruz? Duruyoruz. Şöyle güneşe baktığımız zaman bazen güneşin nedir? Sürekli konum değiştirdiğini görüyoruz değil mi? İşte bakıyoruz. Dolayısıyla işte güneşin her sabah doğudan doğduğunu, öğlen en tepede olduğunu, değil mi? Akşam ise böyle batıdan kaybolduğunu ne yapmaktayız? Görmekteyiz. Şimdi bu şekilde gözlemlediğimiz için güneşin böyle nedir? Hareket ettiğini ne yapabiliyoruz? Düşünebiliyoruz ister istemez. Ama bakın durum öyle değil. Şöyle. Dünya batıdan doğuya doğru kendi ekseni etrafında döndüğü için biz güneş nedir? Böyle sürekli farklı yerlerdeymiş gibi ne yapmaktayız? Görmekteyiz. Burada aynı zamanda hem dünya kendi etrafında ne yapıyor? Dönüyor. Aynı zamanda da güneşin de etrafında dolandığından dolayı çocuklar bizler ne yapmış oluyoruz? Güneşi böyle farklı yerlerdeymiş gibi ne yapabiliyoruz? Görebiliyoruz. Evet. Burada neyden bahsetti? Bakın güneşin etrafında dolanmak dedik. O zaman hemen dolanma hareketine bir bakalım.
Şimdi çocuklar dolanma hareketi dünya kendi etrafında dönerken aynı zamanda da ne yapıyor? Güneş etrafında bir dolanma hareketi gerçekleştiriyor. Bakın burada hemen şekilde de görüyorsunuz. Şimdi dünyamız ne oluyor? Kendi etrafında bir dönme hareketi gerçekleştiriyor. Bunu yaparken aynı zamanda da güneşin etrafında çocuklar bir dolanma hareketi pardon. Güneşin etrafında da ne yapmış oluyor? Bir dolanma hareketi gerçekleştirmiş oluyor. Yani demek ki iki işi aynı anda yapıyor. Demek hem kendi etrafında dolanıyor, aynı zamanda da güneşin etrafında ne yapıyor? Dolanıyor. Dolayısıyla bakın bu dolanma hareketi çocuklar, hareketin yönü nasıl? Batıdan doğuya doğru. Bakın batıdan doğuya doğru. Aynen kendi etrafında nereden nereye dolanıyordu? Dersimizin başında söylemiştik değil mi? Her iki hareketin de ortak özelliği neydi? Batıdan doğuya doğru gerçekleşmesiydi diyoruz. Şimdi dünyamızın çocuklar güneşin etrafında dolanma hareketinin dolanımını 365 gün 6 saatte nedir? Tamamlamaktadır. Biz bu süreye bakın ne adını veriyoruz? Bir yıl olarak ne yapıyoruz? Kabul ediyoruz. Dolayısıyla işte demek ki neymiş? Bakın bir yılda ancak dolaşabiliyormuş değil mi? Ne kadar uzun bir süre. Evet. Dolayısıyla bakın yine aynı zamanda bazen dikkat ettiğiniz zaman bakın şu şekilde bakmanızı istiyorum. Çocuklar dünyamız böyle güneşin etrafında dolanırken izlemiş olduğu bir yol vardır. Bu yola biz yörünge adını veriyoruz. Yani yörünge adını ne yapmış oluyoruz? Vermiş oluyoruz. Yörünge çocuklar nedir? Elips şeklindedir. Yani şu şekilde bakın elips şeklindedir. Tamam mı? Elips şeklindedir. Bu ne demek oluyor? Bu şu demek oluyor. Tam böyle yuvarlak değil çocuklar. Tamam mı? Şu şekilde nedir? Tam yuvarlak değil. Hafif şöyle bir ovallik var çocuklar. Yani biraz nedir? Yuvarlığa benziyor diyebiliriz. Dolayısıyla dünyamızın yörüngesi elips şeklinde olduğundan dolayı dünyamız bazen ne yapabiliyor? Güneşe yaklaşabiliyor. Bazen de ne yapabiliyor? Güneşten uzaklaşabiliyor. Bunun için işte bazı durumlarda sıcaklık farkları ne yapabiliyor? Gerçekleşiyor. Sıcaklık farkları görülüyor. Dolayısıyla sıcaklık farklarının oluşmasıyla birlikte ne olmuş oluyor? Mevsimler oluşuyor. O zaman şunu ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. İşte dünyamızın dolanma hareketi sonucunda mevsimler oluşur diyoruz. Aynı zamanda yıl içerisinde sıcaklık değişimleri gözükür diyoruz. Aynı zamanda gece gündüz süreleri ne yapabilir? Yıl içerisinde değişebilir diyoruz çocuklar. Tamam. Bunu nereden anlarız? Bunu da şuradan anlarız. Mesela kışın, değil mi? Şimdi kışın nasıl oluyor? Kışın geceleri uzun, gündüzleri kısa. Peki yazın nasıl oluyor? Yazın ise çocuklar değil mi? Yazın gündüzleri uzun, geceleri nedir? Kısa olmaktadır. Dolayısıyla yıl içerisinde gece ve gündüz süreleri ne yapıyormuş? Değişiyormuş diyoruz. Evet, unutma diyoruz ve artık bu sayfayı da kapatıyoruz. Unutma, dünyamız dolanırken güneş olduğu şekilde ne yapmaktadır? Durmaktadır. Yani hareket eden kimmiş? Dünyamız. Güneş olduğu yerde ne yapmaktadır? Durmaktadır diyoruz ve artık işin özüyle de yavaş yavaş ne yapalım? Dersimizi bitirelim. Şimdi çocuklar neymiş? Neydi çocuklar? Dünyamızın iki türlü hareketi vardı değil mi? Birisi dönme hareketi, diğeri de neydi? Dolanma hareketi. Dönme hareketinin sonucunda neler oluşuyordu? Gece gündüz oluşuyordu. Peki dünyamız dönme hareketini, yani kendi etrafındaki dönmesini ne kadar sürede tamamlıyordu? 24 saatte tamamlıyordu. Biz buna ne adını veriyorduk? Bir gün olarak ne yapıyorduk? Adlandırmıştık.
Peki dünyamız güneş etrafındaki dolanma hareketini ne kadar da tamamlıyordu? 365 gün 6 saatte ne yapıyordu? Tamamlıyordu değil mi? Peki biz buna ne adını veriyorduk? Bir yıl olarak ne yapmış oluyorduk? Adlandırmış oluyorduk. Peki çocuklar dünyamızın güneş etrafında dolanması sonucunda, dolanma hareketi sonucunda ne oluşuyordu? Mevsimler oluşmuş oluyor değil mi? İşte ilkbahar, yaz, sonbahar, kış mevsimleri ne oluyordu? Oluşuyordu değil mi? Evet dedikten sonra artık ne oldu? Dünyamızın hareketlerini de burada bitirmiş olduk çocuklar. Bir sonraki konuda, daha sonraki konularda ve derslerde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı ve yorumlarınızı da bekliyoruz. Tekrar görüşmek dileğiyle iyi günler diliyorum.